Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir. Kendi risk analizleriniz doğrultusunda kendi özgür hür iradenizle aldığınız kararlardan sadece sizler sorumlusunuz arkadaşlar. Bu video bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Piyasalar çöküyor arkadaşlar. Daha doğrusu dünden bugüne piyasalarda bir çöküş rüzgarı var. Bunu yorumlayacağız. Sadece Lunc Luna değil, Bitcoin Ethereum cephesinde düşüşün sebebini ve bu düşüşün iyimser, kötümser yanlarını ele alacağız. Fiyat bandını grafik üzerinde konuşacağız. Altcoin'lere yer vereceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir video sizleri bekliyor. Ufak da bir duyurumuz var. TagCoin, Trump AI Coin, bir yapay zeka ön satış projesi. Son 5 gün kaldı dostlarım. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerle sizler de inceleyebilir, ön satışa katılabilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda inceleyebilirsiniz. Öncelikle konularımıza gelelim şimdi. Gündem oldukça canlı. Son 3 günde birçok altcoin %40'a varan düşüş yaşadı. Bu düşüşün temel sebeplerinden biri olarak Donald Trump'ın Çin ile gümrük vergisini arkadaşlar geri getirmesi planlanıyor. Dün haberleştirdik. CNN'in haberi. Donald Trump şimdilik Çin'e %145'lik vergiyi geri getirmeyi düşündüğünü belirtti ki bu da ciddi bir sorun yarattı piyasalarda. Japonya ticaret görüşmelerinde ABD ile ilerleme kaydettiğimizi teyit ettik dedi. Çin ise ABD Büyükelçiliği sözcüsü Çin'den ABD'yi ayrımcı kısıtlamalara son vermeye ve Cenevre'deki üst düzey görüşmelerde varılan mutabakatı ortaklaşa sürdürmeye çağırdı. Hatta dün Donald Trump naziklik buraya kadarmış dedi ki bu da bayağı büyük bir yankı yaptı piyasalarda. Çin işbirliği yolunu aramalı cevabı geldi Beyaz Saray'dan. Yani bakıldığında arkadaşlar Çin ile ABD arasındaki bu ticaret savaşları tekrardan gün yüzüne geldi. Bundan dolayı da piyasalarda yaklaşık olarak tepe seviyeden şöyle aldığımızda 111 bin dolardan yaklaşık %7 piyasalarda düşüş gerçekleşti. Aslında düşüşün temel sebebi yine söyleyelim ABD ile Çin arası, Donald Trump ile Çin arasındaki ticaret savaşıdır. Şimdi düşüşün sebeplerini bir kenara bırakıp düşüşün yarattığı yıkımı konuşalım. 48 saatlikte grafikler üzerinde arkadaşlar birçok pozisyon likit gerçekleşti birçok pozisyonda. Son 24 saatte 696 milyon dolar, neredeyse 1 milyar dolara yakın likit gerçekleşti. 300 bin trader'a yakında likit edildi.
Görmüş olduğunuz grafik zaten kırmızıya tekrardan boyandı. Şöyle de bir durum söz konusu. Şimdi bizi likitasyonlarda hangi seviyeler bekliyor? Ufak da bir ona değinmek istiyorum hızlıca. Son 24 saatte likitlerde 106 bin dolarlarda ağırlık var. Bakın artık 109-110 bin dolarları tertemiz ettiler. Buralarda herhangi bir yoğunluk ne yazık ki yok. Aşağı seviyede de 102 bin dolarlarda yoğunluk var. Burada iyimser bir senaryo olarak şunu söyleyebiliriz ki Bitcoin 100 bin dolar, 101 bin dolar şurada bakın tam olarak şurada şöyle alalım. 101.300 dolarda bunun desteği var Bitcoin'in. Bu desteğin altına sarkarsa arkadaşlar yaklaşık 97 ve burada bir diğer negatif senaryomuzsa yaklaşık olarak buradan 93 bin dolara kadar gerileme gösterebilir. Bu durumda maalesef altcoin'lere çok ciddi bir yıkım yaratır. O yüzden Bitcoin'in şu an 103 bin dolardan özellikle de bakın bu maksimum 102 bin dolara kadar burada yüzde ne kadar düşer hocam? %1 daha düşsün hadi. Buradan tekrardan toparlamayı alması lazım ki bu altcoin'lerde hezimete uğramayalım. Ama toparlayamaz, desteğin altına sarkar ise %4, %8 düşüş var. Yani 97 bin dolara, 93 bin dolara kadar da gerileyebilir Bitcoin arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gerekiyor. Başkan Trump'ın bu gümrük vergisi konusuna bugün de yarın da güzel açıklamalar gelmesi gerek. Yoksa bakın bu şekilde devam ederse gümrük vergileri açıklamaları Bitcoin'de düşüş kaçınılmaz olacak. Evet, diğer konumuza gelelim. Bitcoin için olası en kötü ve en iyi senaryolar yılların grafik yorumcusu tarafından yorumlandı. Özetle şöyle: Bitcoin'in 101 bin dolar desteğini kaybetmesi halinde ben 102 bin dedim. 101 bin dolar desteğini kaybetmesi halinde 90 bin doların ortalarına gerileyebilir diyor. Pentoshi Bitcoin'de talebin arzı aştığı, bu yüzden iyimser kaldığını söylüyor. Kısa vadede dalgalanmalar sonrası yeni zirvelerde öngörülüyor Bitcoin'de şu anda. İyimser bakılıyor. Bitcoin'de düşüş riskini 101 bin 102 bin dolar aralığını kaybederse 90 bin dolara kadar gerileyeceğini öngörüyor. Ve hani oralardan tekrardan toparlayabilir diyor. Ama ve lakin bu desteklerin kırılmaması gerek. Kırılırsa Bitcoin toparlar. Evet, tekrardan toparlar. Ama altcoin'ler bunun toparlaması zor oluyor. Altcoin'lerin bu düşüşü toparlaması zor oluyor. Şimdi bak, Ripple'dan örnek verelim. Ripple arkadaşlar tekrardan aşağı desteğe geldi. 2.09 desteğini iğneye attı. Şimdi Bitcoin buralarda desteğini tutamazsa Ripple burada 1.8 hatta ve hatta buradan yaklaşık 1.75'lere kadar da gerileyebilir. Bitcoin 90 bin, 101 bin doların altına sarkarsa. Aynı keza Lunchcoin'de de bakın. Lunchcoin'de de düşüş var. Sadece Lunch'ta değil, piyasanın genelinde düşüş var zaten. Şimdi Lunchcoin'de baktığında şurada yatay kanalda arkadaşlar şöyle aldığımızda neredeyse zaten şu anda yatay kanalın dip seviyesine gelmiş.
Şu şekil bir yatay kanal. Bunun altına sarkarsa hocam nerelere gider? Bir kere buraya sarkmış, bir kere de buraya sarkmış. 46 ve 51'lere sarkmış. Şu anda 56'larda. Yani Bitcoin yine söylüyoruz. 101-102 bin desteğinin altına düşerse yaklaşık buradan arkadaşlar %8, %9, hatta aşağı yönlü dip seviye %17'ye kadar da Bitcoin'de ne yazık ki düşüş gerçekleşebilir. Lunc Coin'de düşüş gerçekleşebilir. Bu kötü senaryoda gerçekleşecek durum. Ama ve lakin gelen açıklamaların, vergilerin, gümrük vergilerinin ve açıklamaların, ABD cephesinden gelen açıklamaların pozitif olması durumunda tekrardan Bitcoin hareketi başlar. Yani burada Bitcoin likitasyonunu amaç olarak likitasyon güder. 700 milyon dolar likit edildi. Piyasa temizlendi deyip tekrardan yükselişe geçebilir. Bu da iyimser senaryodur. Böyle bir yükselişte Ethereum önderliğinde özellikle altcoin'lerde tekrardan hareket başlar. Özellikle de Ethereum zaten dünkü düşüşte 2500 şu anda arkadaşlar desteğine geriledi. Eğer destekten tutunamazsa 2382 ve hatta burada 2200'e kadar gerileme gösterebilir. Totalde yani %10'a varan bir düşüş gelebilir. Kötümserde, iyimser senaryoda ise 2868'i de hiç beklenmedik bir anda %14 ile kırabilir. Bilginiz olsun. Yani kısacası kabataslak konuşacak olursak özetle piyasalar likit amacı güdebilir. Düşüşün sebebi bu olabilir. Ve likidi şu anda gerçekleşti gibi görünüyor. Bu bir yükselişe de çevrilebilir. Özellikle Trump'ın açıklamalarından sonra tekrardan bir yükseliş gelebilir. Ama her an her şeye hazırlıklı olmak gerek. Düşen noktalar her zaman fırsat noktalarıdır. Balinaların aldığını topladığını da unutmamak gerek arkadaşlar. Balina alımları gerçekleştiğinde buradan belirtelim. Lunc Coin'de ve diğer altcoin'lerde, Mantrom Coin'de de yine aynı keza ve birçok altcoin'de düşüş var zaten. Bu düşüşün toparlanması Bitcoin ve Ethereum'a bağlı diyoruz. Detaylar geldikçe yine konuşuruz. Bizi Twitter, YouTube'dan takip almayı unutmayın arkadaşlar. Piyasalar son durum, piyasalarda güncel durum bu şekilde. Tabi biz elimizden geldiğince gün içerisinde videolarda yükleyeceğiz. Sizler de takipte kalın. Ayrıca aşağıdaki linklerden Trump AI Coin, TAG Coin'i incelemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.